Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıra yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Ramelli aktivimiz azının təşkilat bölmələri ilə qalib də ekranlarında yayın həyatına divanda və romantik yeni bölümlərində. Hələ yaşanacaq merak konusu. Tüm seyircilər sabırsızlıqla Yaman və Sahar aşkının sonluluğu bitəcəyini merak edir. Əgər siz də dizi dünyəyə yeni giriş baladan anında və ilk xəbərdar olmaq istəyirsinizsə, kanalımıza abunə olub hər videolarımıza göz ata bilərsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.